Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün size 30 Nisan 2022 yılındaki dönemin ilk tutulmasından bahsetmek istiyorum. Boğa burcunun 10 derecesinde ve kuzey bendinde bir tutulmamız olacak ve bu tutulma son derece pozitif ve iyicil etkileri barındırıyor. Tutulmanın yükselen burcu 23 derece yay ve yükselen yöneticisi de Venüs'le beraber kavuşmuş durumda olan 27 derece balıkta yerleşmiş olan Jüpiter. Venüs'le Jüpiter kavuşumu neden önemli? Çünkü tutulma kuzey bendinde ve Boğa burcunda gerçekleşiyor. Yanı sıra aynı şekilde Boğa burcunda Uranüs'ümüz de var ve Kuzey Ay düğümümüz de var ve Jüpiter ve Venüs'ün iki iyicilin hem de Venüs'ün yücelimde olduğu bir burçta ve hatta yöneticisiyle dip dibe olduğu durumlarda bu tutulmanın hayatlara muazzam etkisinin ve muazzam dokunuşlarının olacağını söylemek gayetle mümkün. Tutulma enerjisi Whole Sign ve Placidus'a göre ev değişikliği yapıyor ama ben en azından Whole Sign açısından söylemek isterim. 5. evde, Placidus'a da göre 4. evde olacak. Dolayısıyla ev, aile konuları, ilişkiler konuları, çocuk konuları ve ebeveyn konuları gündeme gelecek. Tabii ki özellikle tutulmanın hemen 1. ev aksında aynı zamanda Oğlak Burcu'nda yerleşmiş olan bir Kupidomuz var ki retroda Hades'le açıya giriyor. Ne yazık ki bu tutulma özellikle bazı yaşlı aile üyelerinin sağlık sorunları şeklinde de gündemimize geliyor. Yine aile içerisinde ebeveynler, ebeveynlerin sağlık sorunları veya iş sorunları ile bağlantılı olarak hanede, köklerde, baba evinde yapılması gereken bazı düzenlemeler var. Çünkü bu tutulma çocukları da çok işin içerisine alan bir tutulma. Merkür hem 6. evde hem 5. ev enerjisinde çalışacak olduğu için ikizlerde kendi burcunda. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman Mars'ın balıktan işaret ettiği, Mars neden önemli? Çünkü Güney Ay düğümü yöneticisi olması sebebiyle ve tutulmanın aslında enerjisini ciddi anlamda sert bir şekilde zorlayan etkilerden birisinde bulunuyor. Mars bu noktada hayatlar içerisinde bizim çoğu zaman kendimizi kurban durumuna düşüreceğimiz seçimler yapmakla bizi muhatap edecektir. Tabii ki Mars balık enerjisini biraz gönüllülük prensibi şeklinde çalıştırmak gereği var. Yani biz üzerimize almamız gereken sorunları ki ay düğümleriyle karelenen bir Satürn enerjisinde üzerimize almamız gereken sorunları Mars balık ile gönüllülük prensibiyle almazsak eğer, Jüpiter ve Venüs'ün balık burcundaki konusu ve tutulmanın da yöneticileri olması sebebiyle olayları büyük büyük yaşamamıza ve gerçekten altından kalkmamıza imkan vermeyecek sonuçlarıyla yüzleşmemiz anlamına geliyor. O yüzden tutulma enerjisinde hayatların 6 ay ile 2 yıl arasında değişecek bir süreçte olduğunu unutmayın. Bu bazıları için hakikaten köklerle bağlantılı, aile konularıyla alakalı yüzleşmeler anlamına gelecektir.
Güneşin ve Ayın kuzey bendinde olması özellikle yeni ilişkileri yapılandıran kişilere muazzam desteklerini sunuyor. Bu haritaya göre bu tutulma enerjisi birleştirici etkileri açığa çıkartıyor. Hak eden enerjileri açığa çıkartıyor ve aslında zenginlik ve bolluğu da açığa çıkartıyor. Çünkü Boğa Zodyak'ın ikinci burcudur ve değerler, öz değerler, maddi kaynaklar ve kişisel zenginlik göstergesidir. Jüpiter ve Venüs'ün bu dolu tutulmayla bağlantılı yeni ay enerjisiyle olan ilişkisi de yeni bir başlangıca işaret eden ve bundan sonraki evreyi de belki hayatları 18 yıl boyunca etkileyecek evreleri çalıştıracaktır. Haritada Uranüs enerjisi çok baskın. Çünkü bu değişimler demek Kuzey Ay düğümü yönünde ve Güneş Ay'la düğümler arasında orta noktada bulunuyor. Buradaki Uranüs enerjisi şimdiye kadar alışık olduğunuz düzenlerin yıkılarak yeni düzenlerin başlıyor olmasını işaret eder. Boğa meridyen ev sistemine göre 8. evi anlatıyor olduğu için aynı zamanda ikili ilişkiler yanı sıra ticari ortaklıklar açısından da önemli olacaktır. Özellikle finans getirilerinin paylaşılması, ortak kaynakların yönetilmesi veya miras, velayet gibi konuların gündeme gelmesi ve buna bağlı olarak iş ve parasal konularda da bir takım gündemlerin olması kaçınılmaz. Özellikle bu tutulma evresinde yaşadığımız terazi dolunayından sonra ilişkilerle ilgili çok ciddi bir yapılanma beklemelisiniz. Bu bazıları için gerçek anlamda ruh ve yol birliği anlamına gelirken bazıları için de geri dönülmeyecek noktada ayrılıklar anlamına geliyordu. İşte bu noktada bu yeni ay enerjisindeki tutulma yolu ve yönü birleştirilen kişiler için gerçekten çok uzun ömürlü, kalıcı birliktelikler anlamına geliyor. Bu tutulma enerjisiyle eğer bir iş fırsatı veya bir kariyer potansiyeli önünüzdeyse bunu mutlaka değerlendirmelisiniz. Yanı sıra tutulmanın MC'si Terazi burcunda yine bir Venüs'e gönderme var ki özellikle ikili ilişkilerde, ortaklıklarda, Venüsyen konularda, Venüsyen konular genelde uyum, estetik konularında içerisine alır. Ticari faaliyetlerde de keza öyle, yabancı ülkelerle ticareti de, ticari ortaklıkları da anlatıyor. Çünkü yükselen yay enerjisinde. Bu da demektir ki aslında bu süreçte yabancı ülkelerle olacak olan her türlü ikili ilişkilerinizde, ortaklıklarda, distribütörlük ya da bayilik anlaşmalarında sistem muazzam şekilde destekliyor. Yanı sıra Uranüs'ün etkisiyle teknolojik gelişmeleri de ya da teknolojik bağlantıları da unutmamanız lazım. Eğer doğru konuşlandırılırsa bu tutulma enerjisi, yeni enerjisiyle inanılmaz maddi zenginlik potansiyelini açığa çıkartıyor. Özellikle evlenenler, yeni ev almak isteyenler, yurt dışında ticari bir oluşum oluşturmak isteyenler, birileriyle ortaklık yapmak isteyenler bu yeni ay ve tutulma enerjisinin muazzam etkisinden faydalanabilirler. Tabii ki konumuz aile olduğu için aile içerisindeki ilişkiler de gündeme gelecektir ve tutulmanın aksında 3. evde Mars Neptün bağlantısı var ki bu da bizim için aynı zamanda yakın çevreyle olan kaotik durumları anlatıyor. Belki çevre değiştirmek durumu söz konusu olabilir. Çünkü Güney Ay düğümü de zaten 11. evden bunu işaret ediyor. Güneyden kuzeye giderken ufkun üstünden ufkun altına doğru bir iniş yapıyoruz harita potansiyeline göre. Bu da demektir ki alışkın olduğumuz çevre değişiyor. Sosyal çevremiz değişiyor. Artık içinde bulunduğumuz ve sürekli görmeye alıştığımız insanlar gidiyor. Yerine bambaşka yepyeni insanlar geliyor ve daha çok aile odaklı ilişkiler ön plana çıkıyor. Bu bazıları için çocuk sahibi olmak demektir arkadaşlar. Bazıları için de çocuğa göre hayatı organize etmek demektir. Özellikle üniversite sınavlarının yaklaştığı günler açısından bakıldığında da bu tutulmayla Merkür enerjisiyle sınavlara göre yerleştirilen çocuklar, onlara göre düzenlenen durumlar, belki yurt dışında eğitim yapmak isteyen gençler ve buna göre de ailevi durumların ayarlanması, hem maddi hem manevi olarak ayarlanması gündemde. Özellikle Merkür enerjisine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Merkür Admetus'la beraber İkizler Burcu'nda bu dönemde çocuklarla ilgili kaotik durumlar ve iletişimde problemler yaşayabilirsiniz. Her ne kadar tutulma enerjisi aileye, çocuklara doğru bir gidiş işaret ediyorsa da Merkür'ün içinde bulunduğu durum çocuklarımızın geleceğiyle ilgili olarak belki gereksiz, hatta aşırı, hatta abartılı, çünkü yükselen yay enerjisinde olduğundan hassasiyet gösterdiğimizi, belki konuları çok büyüttüğümüzü veya büyük fedakarlıklar içerisine girerek kendimizi aşan çalışmalar içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Merkür Admetus durumu çocukların gelişim sürecinin biraz yavaş olduğunu, eğitimleriyle ilgili bir takım aksaklıklar olduğunun da altını çizer. Özellikle bazı çocuklara psikolojik destekler verilmesi gerekebilir. Harita bunu işaret ediyor. Bazılarının eğitim hayatına ara verme durumları ve iş hayatında çalışmaya başlamaları durumu söz konusu olabilir. Bazılarının da eğitim için yurt dışına gitmek veya yeni bir kariyer hedefi belirlemek gibi yön değiştirmek ihtiyacı olacaktır. Buna göre kendisini ayarlaması gereken ebeveynlerin durumlarından bahsetmek mümkün. Öte taraftan tutulma yine 3. ev ile 4. evi birbirine bağladığı için kardeşlerle olan ilişkimize de çok dikkat etmek gerekiyor. Bu tutulma enerjisiyle hakikaten çok yakın akrabalarınızla veya kardeşlerinizle birebir ilişkilerinizde ciddi bir sınav ya da ciddi bir denenme durumu söz konusu olabilir. Yakın çevrenizde fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Kendi bu sistemin sizin kendi yolunuzu seçmeniz için aslında istemiş olduğu konulardan bir tanesi. Kardeşlerle olan ilişkide bazı ilişkiler kopma noktasına gelirken bazıları için kardeşiyle beraber ortak bir oluşumda bir iş başlatmak ve bu işi hatta uluslararası boyutta ve teknolojiyi de kullanarak yaygınlaştırmak durumu söz konusu olacaktır. Hangi yaşam planında olursanız olun, 9. ev Başak enerjisine yükseliyor olduğu için emek vermek, çok uğraşmak ve titiz hazırlanmak gerektiğini unutmamak lazım.
360'lık haritadan 90'lık haritaya geldiğim zaman ise eğer bu sefer çok daha enteresan asteroidleri gene merkezde görüyorum. Bunlardan bir tanesi Zeus ve Zeus A asteroidi ki Jüpiter'le beraber bu global olarak sosyal çevremizde global anlamda savaş ve savaşla ilgili konuların hala gündeme etkiliyor olduğunu işaret edecektir. Ve hatta bu tutulmanın enerjisiyle de savaşla ilgili sıcak gündemlerin artacağını, belki yaz aylarında da bu konularla ilgili liderlerin bir araya gelerek bir takım uzlaşmaya yönelik çalışmalar yapacağını düşünebilirsiniz. Ve fakat burada herhangi bir net bitiş etkisi değil, daha çok devam eden anlaşmazlıklar ve uyumsuzluklar şeklinde açığa çıkacaktır. Yanı sıra ticari faaliyetlerde Merkür'den sebep bir takım durgunluklar vesaireler olması kaçınılmaz. Özellikle 21 Haziran'daki yengeç dönencesine kadar ticari faaliyetlerde bir takım belirsizlikler, durgunluklar ve yeteri kadar hareket ve ivme kazanamama gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle 21 Haziran'dan sonra iş hayatında Merkür'ün biraz daha özgür hareket edebildiği bir planda ticari faaliyetlerde hızlanma durumu söz konusu olacaktır. İşte bu noktada tutulma enerjisiyle kariyer alanında bir yapılandırmaya giderken öncelikli olarak sağlıklı bir fizibilite yapılmasını tavsiye ederim. Uranüs etkisi çok fazla, bu kripto paraların da bazıları için çok büyük zenginleştirici enerjisi de olacağını anlatıyor. Fakat Güneş'in ve Ay'ın kardinal ekseninde Neptün var. Eğer bilinçsiz yatırımcıysanız bu tutulma enerjisinde bütün birikimlerinizi kayıp da edebilirsiniz Neptün etkisi ise, veya bilinçli yatırımcıysanız da buradaki Uranüs enerjisi ve Neptün enerjisi Jüpiter'le beraber düşünüldüğünde muazzam kendinize kaynak üretebileceğiniz, kendinizi zenginlik potansiyelini taşıyabileceğiniz fırsatlar anlamına geliyor. Her durumda teknolojiyi ya da uluslararası finansal piyasayı çok iyi takip edenler bu dönemi karlı yatırımlar ve kazançlar şeklinde değerlendirebilirler. Öbür taraftan haritanın kardinal ekseninde Juno ile beraber hareket eden Atropos ve Psyche asteroidi var ki Juno biliyorsunuz evlilik tanrıçasıdır. Bu ilişkilerin çok hakikaten bu tutulma ve yeni ayla gündemde olduğunun bir diğer göstergesi. Evliliğe ya da ilişki durumunuza bağlı olarak şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilirsiniz. Ailenizden, vatanınızdan, topraklarınızdan ayrılıp başka yerlere göç etmek zorunda kalabilirsiniz veya ailenize yeni üyeler katılabilir ve onlarla alakalı bir uyum süreci çalıştırabilirsiniz. Bu noktada bazı karşılıklı anlayış çok önemli olacaktır ve Juno zaten Balık burcunda kişisel fedakarlıklarla da ilişkilerin yönetileceğini, yürütüleceğini söylüyor. Bu dönemde özellikle Satürn'le beraber hareket eden Hopi asteroidi var ki ay düğümlerini kareliyor. Bu bazı topluluklarda azınlıklarla ilgili problemler anlamına gelir ki bizim de ülkemizde biliyorsunuz azınlıklar var. Bunlarla ilgili bir takım şiddet eylemleri veya abartılı davranışlar veya reaksiyonlar görmek, gözlemlemek de mümkün.
Bunlarla da bağlantılı yeni yasal düzenlemeler yine bu tutulmanın enerjisindeki 6 ay ile 2 yıl arasındaki süreçte mutlaka yapılacaktır. Satürn'ün içinde bulunduğu pozisyon düşünülürse bazıları için hakikaten radikal dönemeçler de söz konusu ve Satürn'ün beraber hareket ettiği bir diğer asteroid Requiem asteroidi. Requiem teknik olarak yas tutmayı anlatır fakat insanların genel bir huzur ihtiyacında olma isteğini de açığa çıkartır. Bu noktada Kuzey Ay düğümü Boğa enerjisiyle ve Uranüs'ün de etkisiyle yeni bir konfor alanı, yeni bir huzur planı yaratmak noktasında eylemler yapılması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Mars burada tabii ki çok etkili çünkü Mars balık enerjisiyle kurban temasını değil, dediğim gibi gönüllülük temasını çalıştırırsanız eğer aslında kendinize çok daha keyifli, konforlu, sağlıklı belki bir aile huzuru ve bir ev hayatı inşa edebilirsiniz. Bazılarının hayatında gerçekten muazzam yönde ilerlemeler olurken bazılarının hayatında da köklü değişiklikler olacaktır. Çünkü Plüto Admetus hattı var, kardinal eksende ve bu da işaretleri doğru okumak gerektiğini, doğru şekilde doğru zamanda eylem yapılması gerektiğini söylüyor. Gerçekten bana göre uzun zamandır tutulmalarla ilgili yaptığım incelemeleri düşünecek olursak açık ara bu tutulma diğerlerinden çok daha pozitif etkiyi içeriye alıyor. Fakat dediğim gibi her zaman için bilinçli hareket etmek, sağduyulu hareket etmek ve zamanın enerjisinin bizden istediği şekilde davranmak çok önemli olacaktır. Hepinize en güzel şekilde tutulma enerjisinin, yeni ay enerjisinin hayatlara sirayet etmesini diliyorum. Keyifli, mutlu günler. Hoşça kalın.